Beri gel, daha beri, daha beri. Bu yol vuruculuk nereye dek böyle? Bu hırgür, bu savaş nereye dek? Sen bensin işte, ben senim işte. Ne diye bu direnme böyle, ne diye? Ne diye aydınlıktan kaçar aydınlık, ne diye? Topumuz bir tek olgun kişiyiz, bir tek. Ne diye böyle şaşı olmuşluk, ne diye? Zengin yoksulu hor görür, ne diye? Sağ soluna yan bakar, ne diye? İkisi de senin elin, ikisi de. Peki kutlu ne, kutsuz ne? Topumuz bir tek inciyiz, bir tek. Başımız da tek, aklımız da tek. Ne diye iki görür olup kalmışız, iki büklüm gök kubbenin altında, ne diye? Sen habire gevele dur bakalım, habire usul boylu birlik çam ağacı de. Sonu nereye varır bunun, nereye? Şu beş duyudan altı yönden varını yoğunu birliğe çek, birliğe. Kendine gel, benlikten çık, uzak dur. İnsanlara karıl, insanlara, insanlarla bir ol. İnsanlarla bir oldun mu bir madensin, bir ulu deniz. Kendinde kaldın mı bir damlasın, bir tane. Erkek aslan dilediğini yapar, dilediğini. Köpek köpekliğini ede durur, köpekliğini. Tertemiz can canlığını işler, canlığını. Beden de bedenliğini yapar, bedenliğini. Ama sen canı da bir bil, bedeni de. Yalnız sayı da çoktur onlar alabildiğine. Hani bademler gibi, bademler gibi. Ama hepsindeki yağ bir. Dünyada nice diller var, nice diller. Ama hepsinde anlam bir. Sen kapları, testileri hele bir kır, sular nasıl bir yol tutar, gider. Hele birliğe ulaş, hırgürü, savaşı bırak, can nasıl koşar, bunu canlara iletir.
Pek acayip bir şey bu. Güz mevsiminde olduğumuz halde birdenbire güneş Koç burcuna girdi baktım. Baktım birdenbire ilkbahar oldu. Birdenbire kaynadı kanım. Neredeyse hani bulanıp kanıma bir deve gibi köpürecek, bir deve gibi oynamaya başlayacağım. Bir uzaklaşıp bir yakınlaşması kan dalgalarının. Kendisinden geçmiş insanla dolu bir ova. Ölümsüz gözle görülmez bir içki alemi. Baktım birdenbire canlandı ölü. İhtiyarlar baktım genç oluverdi. Baktım bakırlar kesildi som altın. Daha iyisi geldi yerine. Daha güzeli geldi baktım şehrimizden ayrılan. İçki, eğlence tat sarmış şehrimizi. Elinde bir kadeh var her sarhoşun. Kimi doymuş rahat kendinde, içkiye doğru koşmakta kimi. Gürül gürül süt ırmağı bir yanda, bir yanda gürül gürül bal nehri. Pek acayip bir şey bu. Bir şehirde padişah bir tane olurdu. Gökyüzünde ay bir tane. Bu şehir padişahlarla dolu, gökyüzü aylarla, zuhallerle. Sen haydi koş var git hekimlere. Orada işiniz yok de sizin. Orada ne dermansızlık ne dert var de. Orada ne gam ne kasvet var de. Orada ne kadı ne vali ne bey ne beyin vergicisi. Davalar, düşmanlıklar, kavgalar zaten denizlerin üzerinde hiçbir zaman yürüyemedi.
Bugün yüzünde bir başka güzellik var senin. Bugün dudağında bir başka tat var, boyunda başka bir yücelik. Bugün kırmızı gülün bir başka dalda. Ayın gökyüzüne bugün sığmamış, göklere benzeyen göğsün bugün daha geniş. Hangi yanından kalktın bu sabah söyle, bir başka kavga var dünyada senin yüzünden, dünyada bir başka gidiş. Biz senin gözlerinden gördük aslanlara meydan okuyan o ceylanı. Başka bir ovası var o ceylanın bugün iki cihandan da dışarı. Seven insanın ayağı mı yok? İşte ona ölümsüzlük kapandı. Yukarılarda onunla uçar gider. Gözlerinin denizinde onu arama, o inci bir başka denizde. Bakarsın bugün sever bu yürek, yarın sevilir bakarsın. Yüreğimin özünde başka yarınlar var.
Kusuruma bakmayın benim dostlar. Bağışlayın beni. Ben davullara, bayraklara aldırmayan bir padişahın yoluna düşmüşüm. Deli divane olmuşum. Çok uzaklardan yürüyen bir adam gibiyim ben. Çok uzaklardan geçen bir hayal gibi. Ama yok da sayılmam hani. Var olan bir şeyim ben. Hadi ben bensiz geleyim, sen sensiz gel. Ne varsa şu ırmağın içinde var. Soyunalım iki can, dalalım şu ırmağa. Hadi. Bu kupkuru yerde yakınmadan gayrı ne gördük? Bu kupkuru yerde ne gördük zulümden gayrı? Bu ırmakta ne ölmek var bize, bu ırmakta ne gam var, ne keder var, ne de dert var. Bu ırmak alabildiğine yaşamaktan, bu ırmak iyilikten, cömertlikten ibaret. Durma, çabuk gel. Gelmem deme. Ne evet demek yaraşır sana, ne hayır. Dostum, senin şanına sadece gelmek yaraşır.
Ey bu gönüllere bataklık olmuş dünya! Geldiğim günden bu yana sana nice belalar geldi başıma. Bunca dert, bunca keder, bunca gözyaşı. Merhamet peygamberi Hazreti İsa'nın memleketi değilsin sen. Madem ki yersizlik alemiyim, söz düşmez bundan sonra bana. Bundan sonra gitmek düşer kendime. Sus var git yokluğa, yoklukta yok ol. Yokluklarda tanı, yokluktan var olanı. Seni bildim bileli ey balçık dünya. Başıma nice belalar geldi, nice mihnet, nice dert. Seni sırf beladan ibaret gördüm, seni sırf mihnetten, dertten ibaret. İsa'nın yurdu değilsin sen, yayıldığı yersin eşeklerin.
Nereden tanıdım seni bilmem ki. Nereden parçası oldum bu yerin. Bana vermedin bir yudum tatlı su, sofranı yaydın yayalı. Elimi ayağımı bağladın gitti. Elimin ayağımın farkına varalı. Bırak da bir ağaç gibi yerin altından çıkarıp ellerimi, sevgilinin havasıyla sarmaş dolaş olayım. Uzayıp gideyim bari. Ey çiçek dedim çiçeğe. Dedim bu küçük yaşta sen neden ihtiyar oldun bu kadar? Dedim nasıl oldu bu böyle? Çocukluktan kurtuldum dedi çiçek, sabahın rüzgarını tanıyalı. Hep yukarılara doğru çıkar, yukarılardan gelmiş bir ağaç dalı. Şunu da söyledi çiçek. Madem aslımı tanıdım, madem yersizlik alemi aslım, artık bana tek bir şey düşecek. Yücelip aslıma gitmek. Sus, yeter artık. Var git yokluğa hadi. Yoklukta yok ol. Git yokluklardan tanı, yokluktan var olanı.
Güneş gibi ol şefkatte, merhamette. Gece gibi ol ayıpları örtmekte. Akarsu gibi ol keremde, cömertlikte. Ölü gibi ol öfkede, asabiyette. Toprak gibi ol tevazuda, mahviyette. Ya olduğun gibi görün, ya göründüğün gibi ol.
Allah'ım bu vuslatı hicran etme. Aşkın sarhoşlarını nalan etme. Sevgi bahçesini yemyeşil bırak. Bu meslere, bahçelere kast etme. Dalı yaprağı vurma hazan gibi. Halkını başı dönmüş zelil etme. Kuşunun yuvasının ağacını yıkma da kuşlarını perran etme. Kumunu ve mumunu karıştırma. Düşmanları kör et de şadan etme. Hırsızlar aydınlığın düşmanıdır. Onların işlerini asan etme. İkbal kıblesi yalnız bu halkadır. Umut Kâbesini öyle viran etme. Bu çadır iplerini öyle katma. Çadır senindir, eya sultan etme. Yok dünyada hicrandan daha acı. Ne istiyorsan et de onu etme.
Her gün bir yerden göçmek ne iyi. Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan, donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Göz gamın ne olduğunu bilseydi, gökyüzü bu ayrılığı çekseydi, padişah bu acıyı duysaydı, göz gece demez, gündüz demez ağlardı. Gökler yıldızlara, güneşle, ayla gece demez, gündüz demez ağlardı. Padişah bakardı önüne, tacına, tahtına, tolgasına, kemerine. Gece demez, gündüz demez ağlardı. Gül bahçesi güzün geleceğini bilseydi, uçan kuş avlanacağını bilseydi, gerdek gecesi bu özlemi görseydi, gül bahçesi hem güle hem dala ağlardı. Uçan kuş uçmaktan vazgeçer ağlardı. Gerdek gecesi öpüşmeye, sarılmaya ağlardı. Zaloğlu bu zulmü görseydi, ecel bu çığlığı duysaydı, celladın yüreği olsaydı, Zaloğlu savaşa, yiğitliğe ağlardı. Ecel bakardı kendine, ağlardı. Cellat yüreği taş olsa ağlardı. Kumru başına geleceği duysaydı, tabut içine gireni bilseydi, hayvanlarda bir parça akıl olsaydı, kumru selviden ayrılır, ağlardı. Tabut omuzda giderken ağlardı. Öküzler, beygirler, kediler ağlardı. Ölüm acılarını gördü tatlı can. Koyuldu işte böyle ağlamaya. Olanlar oldu. Gitti dostum benim. Şu dünya bir alt üst olsa, ağlasa yeri var. Öylesine topraklar altında kalmış. Öylesine.
Sevgili tutmuş yularımdan beni, develer gibi habire çeker. Sarhoş devesini böyle nereye götürür, böyle hangi katara? Hem canımı çiğnedi benim o, hem bedenimi çiğnedi. Gönlümü bağladı benim o, kırdı şişemi. Ne iş yaptırmaya götürür, bilmem, nereye götürür beni. Sevgili takar beni oltasına, atar karaya balık gibi. Sevgili kurar gönlüme bir tuzak, avcıdan yana çeker sürür beni. Bakarım tabiat başlar büyük işine. Bulutlar gelir uzaktan, katar katar küme küme. Bulutlar sular ovaları, bulutlar yürür dağlara doğru. Uyanır, açar gözlerini yeryüzü. Gökler çalar davulunu. Dalların gönlüne çeker gülün özü. En güzel kokusunu baharın. Tohumun gönlü başlar vermeye tohum. Ağaç durmadan söyler, döker içini.
Şarabım aşk ateşidir. Hele onun eliyle sunulursa, öyle bir ateşe odun kesilmezsen yaşamak haram olur sana. Söz dalga dalga coşmadı ama onu dudakla dille değil, gönülle, canla anlatman daha iyi. Aşk nedir? Bilmiyorsan gecelere sor. Şu sapsarı yüzlere, şu kupkuru dudaklara sor. Su nasıl yıldızı ayı aksettirir gösterirse, bedenler de canı, aklı bildirir gösterir. Can aşktan binlerce edep öğrenmede öylesine edepler ki, mekteplerde okunup öğrenilmesine imkan yok. Gökyüzünde yıldızlar arasında parlak ay nasıl görünürse, aşık da yüzlerce kişi arasında öyle görünür. O göründü mü herkesin parlaklığı söner. Akıl bütün gidilecek yolları bilse bile gene aşk yolunu bilemez, şaşırır kalır.
Oraya gitme demedim mi sana? Seni yalnız ben tanırım demedim mi? Demedim mi bu yokluk yurdunda hayat çeşmesi benim? Bir gün kızsan bana, alsan başını, yüz bin yıllık yere gitsen, dönüp kavuşacağın yer benim demedim mi? Demedim mi şu görünene razı olma? Demedim mi sana yaraşır otağı kuran benim asıl, onu süsleyen, bezeyen benim demedim mi? Ben bir denizim demedim mi sana? Sen bir balıksın demedim mi? Demedim mi o kuru yerlere gitme sakın? Senin duru denizin benim demedim mi? Kuşlar gibi tuzağa gitme demedim mi? Demedim mi senin uçmanı sağlayan benim? Senin kolun kanadın benim demedim mi? Demedim mi yolunu vururlar senin? Demedim mi soğuturlar seni? Oysa senin ateşin benim, sıcaklığın benim demedim mi? Türlü şeyler derler sana demedim mi? Kötü huylar edinirsin demedim mi? Ölmezlik kaynağını kaybedersin demedim mi? Yani beni kaybedersin demedim mi? Söyle, bunları sana hep demedim mi?
Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Sen yadeller dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kastediyorsun, etme. Çalma bizi, bizden bizi gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme. Ey ay, felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun, etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi! Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun, etme. Sen yüz çevirecek olsan ay kapkara olur gamdan. Ayın da evini yıkmaya kastediyorsun, etme. Bizim dudağımız kurur sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun, etme. Aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer, aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun, etme. Ey cennetin cehennemin elinde olduğu kişi! Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun, etme.
Şekerliğinin içinde zehir zarar vermez bize. O zehri o şekerle sen bir ediyorsun. Etme. Bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumu bozuyorsun, sen mahvediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen hırsızlık ediyorsun, etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.
Düşman saçma sapan laflar eder. Duyar can kulağım. Benim için kötü şeyler düşünür. Görür can gözüm. Üzerime köpeğini salar, ısırır köpek ayağımı. Çok acılar çekerim, çok acılar. Köpek değilim, onu ısıramam. Isırırım dudağımı. Büyük kişilerin sırlarına ortağım. Gene de naş şu kadar övünmem. Bütün ayıplar bende ama ne yapıp yapmalı, ulaşmalı dostlara. Geride kalmayı kendime yediremem.